Abim günaydın. Yusuf abi bak üçü de burada abi. Beyaz bilezikli olan bak tam kameranın da önüne geldi. Erkek, pembe ve dişi. Sarı da dişi abi. İki dişi bir erkek abi. Evet videoda da gördüğün gibi. Sarı bilezikli ve pembe bilezikli dişi. Beyaz bilezikli. Evet bak pembe de geldi kameranın önüne abi. Pembe ve sarı dişi, beyaz erkek abi. Üçü de kar beyaz gördüğün gibi lekesiz. Üçü de iridir abi. Bunlar Bengallerden iridir. Boy ve kalıp olarak. Evet videoda da gördüğün gibi abi. Üçü de kar tanesi. Üçü de lekesiz. Beyaz. Dilerse abime bunları yollayabilirim.